Merhaba arkadaşlar. Bugün Kali Linux kurulumu yapmaya çalışacağız. Birlikte yapacağız. Bunun için VirtualBox bir sanal makinesini, yani sanal makine kurmak istiyoruz. VirtualBox eklentisini kullanacağız. İlk önce VirtualBox kurulumu yapabiliriz. Bunun için tarayıcıma VirtualBox yazdım ve virtualbox.org'a geliyorum. Bastığımda beni bir hakkında sayfası açıyor. Bu sayfadan işte VirtualBox hakkında bilgi edinebilirim. Doküman kısmı var aynı şekilde. Doküman kısmından da bilgi edinebilirim. Community topluluğu var. Buradan işte merak ettiğim şeylere bakabilirim. Formlara girebilirim falan. Download kısmına geldiğimde VirtualBox eklentisini görüyorum. Bu eklentilerin yani hangi cihazıma indireceğimi seçebiliyorum. Şu an Windows sistemi kullandığım için Windows Host'u indirmek istiyorum ama işte macOS kullanıyorsanız macOS Intel ya da macOS Silicon kullanabilirsiniz. Ben bunu indirmeye bastım. Yani üstüne tıkladığımda direktman indiriyor. Şöyle indirmeyeceğim çünkü ben daha önce indirdim burada VirtualBox diye. İndirdiğinizde indirilenler kısmına direktman geliyor diyebiliriz. Şimdi VirtualBox'ı indirdik, kenarda duruyor. Geleceğim diğer bir site kali.org sitesi. Kali.org sitesine gelmeden önce unutmamamız gereken bir şey var. VirtualBox tek başına indirmem Kali'ye direktman açmıyor. Bir eklenti indirmem lazım. Onu da şöyle yazabiliriz. Windows şurada Windows Redistributable C++ 2019 gözüküyor. Buradan direktman Windows'un sayfasına gittiğimizde article içerik kısmında olanlar var. Bizim indireceğimiz içerikte hemen burada 3. sekmede, çünkü bilgisayarım 64 bitti. Bunu indireceğim. Bunun bana verdiği eklentiler de burada gözükmüş oluyor. Bastığımda tekrar hemen indiriyor. Dediğim gibi bunu da daha önce edindiğim için indirmeme gerek yok ama direktman indirdi. Sıkıntı yok. Bunları indirdikten sonra Kali org'a geliyorum.
Kali.org'a geldiğimde şuradaki segmente bastığımda beni böyle bir sayfa kısmı karşılıyor. Doküman kısmına da gidebilirim. Download kısmına da gidebilirim. Download kısmına gittiğimde Intel Seller Images ve Virtual Machine diye iki segment karşıladı bizi. Tabii ki diğer şeyler içerisinde de var. Yani USB'ye kurmak istiyorsam, buluta kurmak istiyorsam, mobile kurmak istiyorsam gibi eklentileri de var. Ama biz VirtualBox aracılığıyla kuracağımız için buraya geldiğimde VirtualBox'ı indir dediğimde tabii ki 64 bit olan seçeneğine geliyorum. 32 bit seçeneği de var ama günümüzdeki bilgisayarların çoğu 64 bit. Bunu göremiyorsanız bilgisayarın özellikleri kısmında bakabilirsiniz. Yani bilmiyorsanız. VirtualBox'ı indir dediğimde indirmeye başlıyor. Ama dediğim gibi şöyle durduruyorum hemen. Çünkü benim indirme geçmişimde Kali Linux VirtualBox AMD 64'ü görebilirsiniz. Buradan klasörde göster dediğimde indirilen dosyalarım burada. Bunlar da yarım kalan indirmelerim, şöyle silebiliriz. Burada dosyamı açıyorum. Dosyamı açtıktan sonra ilk önce VirtualBox kurulumunu yapmamız lazım. VirtualBox kurulumu da şurada. Şimdi diyor ki bu cihazınızda değişiklik yapmaya izin veriyor musunuz? Evet diyeceksiniz ama ben de kurulu. Burada göstermek istediğim bir nokta var. VirtualBox'ta geldiğimde kuruluma evet diyorum ve uygun seçeneklerle tık tık ilerliyorum. Sonra Kali Linux'a geldiğimde bunun içerisinden burada Kali Linux VirtualBox AMD 64'ü çalıştırıyorum ve artık kurulumum başlıyor. Bana böyle bir sayfa indirecek. Kali Linux'u da içerisinden çıkarttığımda sanal bilgisayarımı kurmuş olacağım. Başlat dediğimde sanal bilgisayarım açılacak. Biraz açılması uzun sürebilir. Açıldıktan sonra göstermek istediğim birkaç nokta var. Onlara değineceğim.
Burada İngiliz girişim Kali kullanıcı adım ama Türkçedeki i karakteri kullanılmıyor. İngilizce karakter. O yüzden I harfiyle yazıyoruz. Şifrem de yine aynı şekilde Kali. Login dediğimde artık sanal bilgisayarıma giriş yapmış oluyorum. Burada tarayıcılarım var. Burada segmentlerim var. İşte sistem dosyam var diyebiliriz. Şimdi gücünü kapat dediğimde de çıkmış oluyorum. Şimdi buraya geldiğimizde yeni bir tane sanal bilgisayar ekleyebiliriz. Sanal bilgisayar dosyası seçebiliriz ya da bunun ayarlar kısmından sistemini ayarlayabiliriz. Bana kurulu olarak verilen VirtualBox'ı indirdiğim için kurulu olarak verdi. İçinde işlemcisi 2 RAM 2 olarak gözüküyor. İşte ana bellekte 2.48 MB gözüküyor. Görüntü belleği 128 MB vesaire gözüküyor. Bunların hepsini biz değiştirebiliyoruz. Mesela sistemde 2048 MB'lık değil de 4000, yani 4 GB'lık yer kaplasın isteyebilirim. Ondan sonra bakarım, işlemci kısmına gelebilirim. 2 işlemci değil de 4 işlemci kullansın isteyebilirim. Ama sanal Kali Linux'u kullanmak için 2 işlemci azami olarak yeterli oluyor. Ekran özelliklerine gelebilirim. Depolama özelliklerine gelebilirim. Burada ağ sistemime gelebilirim. Bunların hepsini teker teker kendim istediğim gibi yapabilirim. Bakın demin depolamasını değiştirdik. 2 idi. 4'e aldık. Bakın hemen burada değişmiş bir şekilde oldu. Tekrar başlat dediğimde tekrar sanal bilgisayarımı açmış oluyorum.